Allah'ın elçisine muhalif olarak savaştan geri kalanlar oturup kalmalarına sevindiler.
Bak, Allah'ın Resulüne yani imama veyahut Mehdi'ye muhalif olarak, şimdi bunların asıl şeyinin muhalif olmasıdır.
Evet.
Münafığın. Mesela beyaz mı dedin? Siyahtır. Siyah mı dedin? Beyaz. Yani illaki aksilik yapacak manyaklığından. Yani enaniyetli olduğu için itaat etmeyecek ya. Yani aksilik yaptığında o kendini daha üstün görür. Münafığın ana özelliklerinden bir tanesidir. Mesela sen dersin ki şuraya oturalım, yok der. Şuraya otursak daha iyi olur.
Evet hocam.
Mesela sen dersin ki kapı açık olsun, yok kapansa daha iyi olur der. Hasta, yani manyak. Öyledir. Mesela tebliğ, bak dikkat etsen, cihat, hastalığı, ana hastalığını Kur'an sürekli vurguluyor, görüyor musun anlattığım ana hastalık.
Evet.
Bütün sorunları budur. Yani ana, yani %90 sorunları budur. Kur'an'da ağırlıklı olarak buna Cenab-ı Allah dikkat çekmiştir. Oturup kalmalarına sevinirler. Oturmaya çok meraklıdırlar münafıklar. Otursun kalsın. Böyle kaya porsuğu gibi, böyle uyuz kaya porsuğu.
İnşallah.
İlla ki bir diğer deliğe girsin, orada yaşasın.
İnşallah hocam, evet.
Ve isabetli hareket ettiği kanaatinde diyor. Ne kadar iyi yaptım diyor. Müslümanların yanından giderek diyor yani. Tam yerimi buldum diyor. Yani İstediğim gibi yiyor, içiyorum. Tehlike yok, bir şey yok. Değil mi? İzlenme ihtimali yok, tutuklanma ihtimali yok diyor. İftirayla karşılaşmam, hakaret eden olmaz. Hiçbir tehlike yok diyor.
Evet hocam.
Ne güzel burada oturuyorum diyor. Halbuki tehlikenin ta göbeğin ortasına gelmiş. Cehennemin en dibine gidecek münafıklar inşallah.
İnşallah hocam. Evet.
Bundan haberi yok.
Evet.
Tabii Kur'an'da tehdit, münafıklara yönelik tehdit, özellikle Müslümanlar tarafından çok iyi bilmesi lazım. Çünkü münafık zaten Kur'an'ın tehdidinden etkilenmez. Biz bu münafık ayetlerini münafıklar etkilensin de anlasın diye de anlatıyoruz ama anlamazlar.
Evet.
Asıl Müslümanlar anlar.
İnşallah hocam.
Müslüman ürperir. Aman Allah esirgesinler yani. Münafık gibi olmak.
Evet hocam.
Çünkü hiç kimse için cennet garantisi yok biliyorsunuz.
Evet hocam. İnşallah.
Hiç kimse için cennet garantisi yok. Allah vermesinler yani. Yani ya münafıklarla aynı yere gidersem diye Müslüman tir tir titrer, korkar.
Allah saklasın. Evet hocam.
Allah'tan korkar. Münafıklardan da muazzam tiksinir, iğrenir.
İnşallah hocam.
Allah iğrenelim onlardan diye ayeti anlatıyor. Müslümanlar iğrensin, bilsin, tiksinsin, ne kadar aşağılık olduklarını görsünler. Hırsla, tiksintiyle, yani imani bir hırs, imani bir kararlılıkla onlardan kalben nefret etsinler diye Allah söylüyor.
İnşallah hocam. Evet.
İnşallah.